Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Eğer daha fazla Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız like abone olabilirsiniz. Clash Royale'e gireyim. Ben Clash Royale oynamaktan keyif alıyorum. Clash Royale'i seviyorum arkadaşlar. Clash Royale iyi oyun yani. Brawl Stars'tan iyi ay daha fazla oynuyorum diyebilirim Clash Royale'de. Eğer daha fazla Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like, ona abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve yüklendin, açıl. Ha tamam. Aa, dükkana bir şey gelmiş, bakayım. Ya 300 altın ya. 300 altın bana ne? Ama 2200 oldu. Ödül varmış burada. Aa, arkadaşlar sandık açıyoruz. Hadi bak ne olur bir kart çıksın ya. Kart istiyorum bak. Bak zaten mini pekkam yok. Prensim de yok. Avcım da yok. Duvar yıkıcım da yok. Bir mini pekka bekliyorum ya da mini pekka ya da prens bekliyorum. Bak. Yani çık. 6 yazdı. Taş. İkisi şövalye. Aa, mini pekka açıldı. Mini pekka açıldı, yes be. Yani ben bir tane çıkacak dedim arkadaşlar. Ve mini pekka çıktı arkadaşlar. Mini pekka ile oynarız. Hangisinin yerine koyak? Okçular iş yapıyor. Daha iş yapıyor. Şunun yerine onu koyayım arkadaşlar. Evet, girelim. Rakip aranıyor. Aran bakalım rakip. Ben rakip tanımam kardeş. 81 ve 100. Adam 100 118 kupaymış. Ne var lan, ne gülüyorsun? Hadi. Hadi pislik. Daha savunma bile yapamıyor. Bana gülüyor ya. Ha salak. <laughs> Alev topunu nereye attı salak? Yok abi, biz aldık aldık. Şöyle arkadan domuz binicisi saldım mı? Tamam, bizde. Bizde ya. Hiçbir şekilde savunma yapamadı bu.
Yani aldığını zannediyor. Ama ben ateş topu attım. Ha, ne oldu? Sen kime şekil şukul yapıyorum kardeş? Artı 28 altın sandık. Neyse altın sandığı şeye. Bekle, benim altınım 2 tane var değil mi? Evet. Şunu şöyle bir anam pasroyla bastım, dur. Aa, hiç bu karakter son, neyse domuz birincisine bas. Domuz birincisini seviyorum. Açmaya başla. Tamam. Clash Royale çok iyi oyun arkadaşlar. Kulübe de girebilirsiniz arkadaşlar. Kulübün ismi Mega Şövalye. 3 kişi var. Hatta şunu terfi ettireyim abi. O benim arkadaşım. Evet, savaş diyelim. Bu arkadaş 165 kupaymış. Şöyle bir mini pekka, arkasından iskelet ordusu. Şöyle de bir şövalye. Ya abi o adamın oku varmış ya. Allah Allah, sinir oldum ha. Şöyle yavruyu derhal atayım bari, ne yapayım. Benim ana hesabım böyle değil arkadaşlar. Benim ana hesabım daha iyi. Bir dakika, şöyle domuz binicisi alacağım. Haklı oldu. O özel ay hey. Yarı canını götürdü. O taç bizim abi. Aynen. Ne yapacağım biliyor musun? Mini pekka. Bir de ardına iskelet ordusu saldım mı bu iş biter abi. Ama böyle olmuyor kardeş. Böyle olmuyor kardeş. Şöyle tam yolun ortasına attım. Bum. Hoki Jack 90. Evet. Şöyle bir alev topu attım, hepsi gitti zaten. Şöyle gidiyor. Adam iyi oynuyor. 165 kupa iyi oynuyor. Benim ana hesabım 5000 kupa ama.
O taş da bizde abi. Her halükarda bizde. Yoksa değil mi? Tabii ki de bizde. Başka kimde olacak? Mahmuzsuz. Öyle mini pekka saldım mı? Ya iş biter aga. Böyle yavru ejderhayı da atalım. Arkasından domuz bincisi. Arkasından alev topu. Zaten kazandık. Yani görüyorsunuz yani proyuz ya. Anlatabiliyor muyum? Proyuz. Anlatabiliyor muyum yani? Proyum. Pro. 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 Kupa yolu açıldı mı lan? Hadi be, açılmamış. Neyse be. Zaten sonraki şey... Dur lan bir dakika. Cadı ne zaman şey oluyor? Ha, cadıya daha bir arena var ya. Ben de baktım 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 baktım. Neyse. Eskiden cadı yok lan. Birinci arena bile değil arkadaşlar. Bu eğitim kampındaydı. Şimdi ikinci arena olmuş. Artı 180 veriyormuş. Eğitim kamp. 7 dakika olmuş video. Bir maç daha atak lan. Proyuz zaten. <laughs> Anlatabiliyor muyum ya? Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Bu kanal PUBG videoları da gelecek. Ay, PUBG çekeceğim yani arkadaşlar. Subway Surf'te çıkabilirim. Çıkabiliyorum. Böyle bir attık. Tamam abi, o taç bizde. O taç bizde abi. Aynen, o taç bizde. Şöyle arkadan mini Pekka'yı aldım mı? Zaten mini Pekka şeylere, goblinlere tek atacak. Ya abi bunları niye atıyorsunuz? Niye? Allah Allah. Sinir oldum ya. Neyse. Şöyle bir domuz binicisi atayım. Zaten o yarısına kadar indirir şeyin. Bakalım ne kadar indiriyor. 1500'e kadar indirdi.
Bizim iskeletler o şeyleri. Hadi be. Ok atmasaydı. Şey olmuştu da. Lan yavru ejderhanın onu gerekmiyor muydu? <laughs> Neyse. Evet. Şimdi kuleyi yok etmeye gidiyoruz. İskelet ordusu bir hiç. Arkasına da devi saldım mı? Kaçış yok aga. Ara ateş topu var. Ne yapacaksınız? Ya oğlum lan. Ne yapıyorsunuz siz? Bu arkadaş 200 kupaymış sizin. Aa gerizekalı, aa gerizekalı, aa gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı iskelet ordum varken nereye attı? Daha bir taşımı bile alamadı ya. Yazıklar olsun sana adam. Bir taşımı bile almadı. Görüyorsunuz. Öyle bir domuz birincisi. Hadi bakalım. Şöyle mini pekka attık. Ya oğlum niye siz yapıyorsunuz oğlum? Takmayın. Takmayın oğlum. Ne? Ne ayak? Oha, iki tane yavru ejder. Pekka bir de azıcık iskeletler. Almayak da ne yapak hocam yani. <laughs> Proyuz ya, pro, anlatıyor muyum? Proyuz. Pro. Pro. Oh, wow. Aha, aldık. Arkadaşlar ben bugün avcı almadan geçmek istemiyorum. Bir maç daha atacağım. Çünkü bir maç daha attıktan sonra 30 kupa daha kazanıyoruz zaten. Aa, video başlığı çıktı. Evet, o taş bizde her halükarda. Evet. Şöyle bir ateş alev topu attık. Adam ne yapıyor lan bu diyebilir ama şimdiden bir taçını aldım yani, görüyorsun. İki karakter nasıl atılıyor onu ben bilmiyorum. Böyle mi? Değil. 2'ye 5.
Şöyle deve attım mı tamam. Arkasından da iskelet ordusu lan iksir yetersiz. Heh. O tam adam nasıl şey yaptıysa şansa. Evet, okçular halledemedi orayı. Ah be. Bizimki alır onu. Aldı da zaten. Adam şu an senin kurtulma ihtimalin %5. Ben seni hep kesmiş olacağım. Bunu unutma canım benim. Öyle bir alev topu. Oo! Nasıl isabetledim lan ben onu? Çok kötü yere attım ha iskelet ordusunu. Neyse, yavru ejderhayı sallalım şöyle. Arkasından domuz binicisi. Şövalye. O taş da bizim aga. <laughs> Hepsi sonda boşa gidiyor ha şu şeyler. Alev topları. Ve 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 ve. Tabii ki de hangisini alacağım? Ve avcı açıldı arkadaşlar. Avcıyı açtık. Bakın. Avcıyı açtık arkadaşlar. Arada fazla Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like olabilirsiniz. Şimdi görüşürüz. Bay bay.